İstanbul Arnavutköy Can Dedektör'den herkese merhabalar. Bugünkü cihazımız BABİX arkadaşlar. Cihazımızın üzerinde otuz iki santimlik bir başlık ve yirmi yedi santimlik bir bobin var. Aynı şekilde şununla tek tek de yapabilirsiniz. Şu cihazla hem tek tek hem biraz daha toplu arayabilirsiniz. Derin bir cihazdır arkadaşlar. V L F sistem ve ayrımlıdır. Tavsiye ederim, gayet basit ve, e, kullanışı kolaydır. Arazide yormaz. üç adet pot var. Kullanımı dediğim gibi çok basittir cihazın. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Arkadaşlar cihazımız çok temizdir. Şöyle birkaç kez kullanılmış, sıfır diyebilirim. Hatta yirmi yedi santimlik başlık hiç kullanılmamış. Bu da otuz iki santimlik başlığıdır. Temizliğini de görmüş olduğunuz gibi. Cihazımızın yanında sıfır bir tane pinpointer var arkadaşlar. İsteyeni yeşil, isteyeni siyah, isteyene de, e, turuncu renkte gönderim sağlarız. Türkiye'nin her yerine kapıda ödeme kolaylığıyla gönderimimiz mevcuttur arkadaşlar. Bu şekilde set hali dört bin üç yüz elli liradır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir iki kez kullanılmıştır cihaz. Adınıza faturalı bir şekilde gelecek. Takasa da açıktır. Daha farklı marka model isteyen arkadaşlar olursa elimizde birçok mo-, modelden ikinci el bulunuyor arkadaşlar. İkinci el ve sıfır görmüş olduğunuz gibi bir sürü, e, var. Nakit satmak istediğiniz ikinci el cihazlarınız olursa arkadaşlar ikinci el cihazlarınızı alırız. Birçok marka modelin ikinci eli elimizde mevcuttur. Nakitte cihazlarınız alınır, takasa da sayılır arkadaşlar. BABİX alan arkadaşlar şimdiden hayırlı olsun.